Şimdi arkadaşlar, selamlar selamlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler kocaman, olanlar da koskocaman. Çünkü abone olan herkes sonuçta her videoyu izlemiyor. O yüzden abone olup da bu videoyu izleyenlere de kocaman hoş geldi. Bu videomuz bir kış alışverişi videosu. Kış alışverişi ve kombin videosu. Aldığım birkaç parça bir şey var. Çok fazla bir şey almadım. Çok fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Dolar olmuş 13,5. Biz daha ne alalım? Bu video kombin de barındıracak. Birkaç tane önerim de olacak. Ve hatta sizinle beraber kombin yorumlamak da istiyorum. Ben kombin yorumlamayı çok severim. Mesela şey düşündüm. Geçen gün Trendyol'dan bakarken dedim ki bu kıyafeti böyle değil de şöyle kombinleselerdi daha güzel olurdu. O yüzden dedim ki kombinlemeleriyle alakalı bir şey yapabiliriz. Neyse arkadaşlar, ben size birkaç da kombin göstereceğim. Bilmiyorum bugün çekebilir miyim? Hava gerçekten çok karanlık. Yağmur çok var bugün ama başka çekebileceğim gün yok. Vaktim kalmadı maalesef ki. 2 gün staja gidiyorum. Okulda hiç arkadaşım yoktu ya. Artık arkadaşım var. Arkadaşlar aldıklarımı göstermeye başlıyorum. Şimdi şu şekilde aldıklarımın hepsi gerçekten Trendyol'dan alınmış. Yani bakıyorum şu anda hepsi Trendyol'dan. Konuşamadım. Bir önceki kombin videomdan hatırlarsanız eğer pantolon üstü fazla kıyafetimin olmadığını söylemiştim. Bu üstümdekinden hatta sıkıldığımı da <laughs> söylemiştim ki gerçekten öyle. Ama videolarda dedim ki hiç giymemişim zaten. Giymiştim. Hatırladım. Galiba artık kırmızı rengini sevmediğime karar verdim. Bilmiyorum, kırmızı renginde bir şeyler fazla giyemiyorum. Bundan gerçekten sıkılmışım, yani kombinleyemiyorum. Şu aralar en çok mavi rengine takıldım. Kotlarla güzel oluyor, grilerle güzel oluyor falan diye mavi rengine gerçekten takılmış bir durumdayım. Şu anki kombinimi göstereyim size. Böyle. Hep şöyle beyaz bir tane gömleğim var. O gömleği çok fazla kullanıyorum. Bu pantolon arkadaşlar kardeşimin okul pantolonuydu ve yıllardır ben onun kenar altını dikeceğim diye bekletiyorum ama bugün bir giyeyim bunu. Baktım duruşunu beğendim. Bugün de hemen videoya giydim işte. Neyse. O kombin videomda söylemiştim hatırlıyorsanız ki pantolon üstü fazla kıyafetim yok diye. Birkaç tane var. Yani onlarda da gerçekten yıllardır hep bir de bu beyaz gömleğimle giydiğim için artık sanki bunu hep aynı kombin aynı kombin. O yüzden sıkıldım onlarda. O yüzden dedim ki kendime birkaç tane pantolon üstü bir şeyler alayım ben. Ona yönelik olarak baktım alışveriş merkezine. Ve alışveriş merkezindeki bütün mağazaları gezdiğim halde gerçekten istediğim gibi şeyler pek bulamadım. Bulduklarım da bana çok pahalı geldi. Ben size halkın içinden bir insan olarak sesleniyorum. Bu kadar bir şey aldım diye gösteremeyeceğim yani, o yüzden. Yine bir link oluşturacağım arkadaşlar. Aldıklarım ve aldıklarıma benzeyenleri ve beğendiğim kıyafetler de bu sefer içinde olacak şekilde bir link oluşturup açıklamaya ekleyeceğim. Linke bakarsanız çok güzel kıyafetler bulabilirsiniz. Ben pantolon üstü giydiğim zaman uzun sevmiyorum. Altından gömlek bir tık gösterip altına normal pantolon giymeyi seviyorum. O yüzden Trendyol'un modasında sadece birkaç tane ürün bulabiliyorum. Bulamadım. Ben de araştırdım birazcık. Geçen gün işte Trendyol Milla şeyi geldi. Ben de o indirimden almış oldum ama şu an zarardayım.
Black Friday yüzünden 30 lira zarara girmiş. Çok konuştum. Ben kıyafetlerimi göstermeye başlıyorum. Aslında hepsini şimdi almadım. Birkaç tanesini önceki sezondan almıştım. Ama o kıyafetler de şu anda yine aynı şekilde satışa devam ettiği için ve kombinlemesi de güzel olduğu için size onları da önereceğim. Şimdi ilk olarak yeni aldıklarımla başlıyorum. Aldığım ilk kazak bu kazak arkadaşlar. Böyle mavi renginde, mavi beyaz karışık bir renkte. Ben böyle kazakları small aldığım zaman hiç bana istediğim gibi olmuyor. O yüzden ben bunu M beden almışım. Large alacaktım ben bunu ama yorumlara biraz baktığım zaman zaten kazağın çok büyük olduğunu söylediler. O yüzden dedim ki ben large almayayım, birazcık abartı olur gibi geldi. Zaten oversize bir kazak diye. Şu şekilde zaten bayağı bir büyük yani. Kazakla giymeyi düşündüğüm kombinlerde pantolonla kombin de yapabilirim, etekle kombin de yapabilirim diye bana kullanışlı geldi. İlk kazağımız bu kazak yani. İşte mavi rengi yine gerçekten şu arada çok takım ya. Aslında beğendiğim bir tane daha kazak vardı. Onu da yine linke koyacağım. Yine mavi renk. Önü böyle düğmeli bir trikoydu. Onu da çok beğendim aslında. Ama dedim ki tamamıyla örgü olsun. Hiç benim yapamayacağım bir şey olsun dedim. Diğeri de bu. Bunun boyu diğerine göre birazcık daha uzun ve böyle kapşonlu. Çok kalın bir kumaşı var. Yani gerçekten aşırı sıcak tutar. Ben bunun modelini gerçekten çok beğendim. İşte altına gri olur, bej olur, siyah da olur. Ben siyah rengindense toprak tonlarını daha çok seviyorum. Gerçekten çok fazla başka konuları dalıyorum bir de. Bunun da bedenini ne beden almışım? M beden almışım yine. Bunun kollarının çok uzun olduğunu söylemişlerdi ve gerçekten uzun kolları. Ben de o yüzden M beden aldım. Denilmeli alışveriş videosu. Bir diğer kaza geçen yıl tam sezon sonunda, hani artık yaz sezonu gelmişti. Bir indirim oldu ki kazaklar, hırkalar 40 liraya düştü. O zaman al. Geçen videomda da göstermiştim aslında onu. Neyse. Şimdi bir tanesi bu kazak. Gri renk böyle bir kazak arkadaşlar. Bu kazağı ben aslında M bedeni ya da large'ını alacaktım. Hatta large'ını alırdım yüksek ihtimal şu an alacak olsaydım. Ama sadece S'si kalmıştı. Ve ben de S'sini aldım, böyle bir kazak. Bunun eğer M'si olsaydı ya da L'si olsaydı bir tık daha uzun olacağı için ve bir tık daha bol olacağı için benim isteğimi daha çok karşılardı açıkçası. Pantolonla kombinleyemiyorum fazlasıyla. O yüzden eğer böyle bir kazak alacaksınız, benim gibi oversize seviyorsanız M'sini ya da hatta L'sini bile alabilirsiniz. Bir diğer ürün yine geçen yıl sezon sonunda aldıklarımdan. Bir önceki kombi videomda kombinle beraber göstermiştim. O yüzden bu videoda kombin göstermeyeceğim onunla ilgili. Böyle bir üstlük. Bu üstlük çok oversize olduğunu söyledikleri için ben de S beden aldım ve iyi ki S almışım. Eğer bundan alacaksanız kendi bedeninize almanızı tavsiye ediyorum. Şuna bakın. Bu sadece eteklerin üstüne oluyor. Pantolonun üstüne olabilecek bir üstlük değil. İçi bayağı sıcak tutacak şekilde duruyor ama diğerleri kadar sıcak tutmuyor açıkçası. Ben zaten çok kat kat giyindiğim için öyle pek bir sorun yaşamıyorum ama siz eğer tek kat giyiniyorsanız ya da neyse arkadaşlar ya. Çok güzel kıyafet. Çok sıcak tutması ne olur. İçine bir body giyin yeter.
Biliyorsunuz ki Atdax'ın sivitleri çok fazla yayıldı bu aralar. Ben de Atdax'ın bej rengi bir tane sivitini istiyordum. Onu favorilemiştim. Beğendiğim başka sivitler vardı. Defacto'nun bir tane sivitini beğenmiştim. Ama kalıbı hoşuma gitmiyordu. Oversize bir kalıp değil. Mankendeki duruşunu şuraya koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç oversize bir sivit değil. Ben oversize sevdiğim için bunun büyük bedenlerini almak istiyordum. XX large aldım bu siviti ve gerçekten tam istediğim gibi durdu. Sadece kolları bir tık fazlasından uzun, şurası birazcık geniş. Ama gerçekten hiç sorun yaşamıyorum o konuda. Ve böyle bir sivit. Tadam. Bunu da size bir kombin göstereceğim. Geçen gün okula giymiştim bu kombin. Ha, şöyle diyeyim. Şimdi bu elbiseyi geçen videomda göstermiştim hatırlıyorsanız. Böyle dar bir elbise, böyle düz inen. Dapdar bir elbise. İşte kalçayı kapatacak kazak ya da sivitlerde çok güzel olacağını söylemiştim. Ve gerçekten öyle oluyor bence. Trendyol'da görürsem size eklerim. Çünkü böyle kombinler de çok hoşuma gidiyor gerçekten. Örnek gösterebileceğim böyle kombin yapmış biri düşünemedim şu an. Ama kendi yaptığım kombini size göstereceğim yine video içerisinde. Yine açıklamadaki linkte Trendyol'dan bulabilirsiniz. Ben sanırım 60 liraya almıştım. Bir sivit için 60 lira bence çok ucuz. Atdax dediğim gibi 120 liraydı çünkü. Şimdi bir diğeri de şu hırka biliyorsunuz. Bunu da önceki kombin videomda göstermiştim. Şu anki fiyatı sanırım 110'a falan yükselmiş. İndirimden takip edip yine sezon sonu falan alabilirsiniz bence. Gerçekten çok güzel. Ya aşırı sıcak tutuyor ya. Aşırı sıcak tutuyor. Bir tane çanta aldım arkadaşlar. Başka çanta aldım mı? Sanırım başka çanta almadım. Bu çanta. Ben bunu 30 liraya aldım bu arada. Zinciri komple sarıydı ve ben sarı zinciri pek sevmiyorum. Ben gittim buna ayrı bir zincir aldım. Ama çok tatlı değil mi? İçine cüzdanım bile sığmıyor. İçine koyuyorum ayrı. Ama olsun. Evet. Yine kombin videomda söylemiştim. Aslında bej rengi bir bot istiyorum diye. Toprak tonları çok fazla giydiğim halde onların altına giyebileceğim bir botum yoktu. Bir tek yani şu anda postal bir tane botum var. Topuklu da bir siyah bir bej var. Yine topuksuz da bir siyah bir bejim olmasını istiyordum. Uf, katladım, her şey devrildi. Benim istediğim botlar şu şekilde botlardı arkadaşlar. Ben bileği saran bir bot istiyorum ve benim bileğimi hiçbir bot sarmıyordu. Ve istediğim gibi bulamıyordum. Bir gün çıktı önüme Olivobutik'in botu. Bileğini sarıyordu ve ben de o yüzden benim de bileğimi sarar diye düşünmüştüm ve deriydi. Deri istiyordum çünkü. Ama maalesef ki gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü çok kaliteli bir bot ama bileğimi sarmadı. O yüzden iade olacak bu bot. Sonra ben tamamıyla bu fikirden vazgeçip bunun bir küçük numarasını alıp diğerini iade ettim. Bot arkadaşlar. Eğer sizin bileğiniz genişse sizin bileğinizi sarar. Aşırı kaliteli, baksanıza. Kalitesini çok beğendim. İki tane botu çok beğenmiştim. Biri Olivobutik'in botu, biri de Straswans'tan bir tane botu. O botun fermuarı ve bağcığı vardı ve o da bu bot. Karar veremediğim için ikisinden sipariş ettim. Birini hemen iade etmem lazım yoksa kalacak bana.
Burasında bir tane tokası var. Ben kendi postalıma hiç benzesin istemiyordum. O yüzden bu şekilde buldum. Normal postalları da vardı. Deri postalı falan vardı. Tamamıyla benim botumla aynı tipte olduğu için öyle istemiyordum. Ve ben ondan bunu aldım. O şekilde arkadaşlar benim aldıklarım bunlardı. Size bunları göstermek istedim. Videonun devamında şimdi bu kıyafetlerle yaptığım kombinleri size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu botu iade etmeyeceğimi düşündüğüm için kombinleri genellikle bunun üzerine yapmışım. Bu su yeşili kazanın altına yumuşak geçişleri daha çok hoşuma gittiği için gri renk giymişim. Üzerine bej rengi trenç, yeşil şalla yine yumuşak bir geçiş yapmışım. Su yeşil şalla. Üzerine bir tık daha koyu kabanla. Bu aralar hava trenç giymemize de izin veriyor neyse ki yani. O yüzden öyle bir kombin de gösterdim. Bej rengi pantolonla duruşunu da yine bu şekilde göstermiş olayım. Ve diğer bota geçiyoruz. Diğer botla görüntüsünü de öyle mini bir göstermişim. Bu da mavi kazan. Mavi kazanın işte boynunu falan düzeltmişim. Sonra açık renk pantolonu ilk olarak giymişim. Bej rengi botlarla. Pembe çantayla da bir tık renk katmışım. Siyah çantayla görüntüsü de bu şekilde. Daha sonra pantolonu değişiyoruz. Koyu renge geçiyoruz. Koyu renkli görüntüsünü aslında daha çok beğendim. Siyah çantayla yine. Ve diğer botun görüntüsüne de şimdi geçiyoruz. Geçiyoruz. Geçtik. Evet. Bu botla görüntüsü de bu şekilde. Bu botla görüntüsü de yine beğendim dediğim gibi. Ve elbisenin beline böyle bir bağcık yapıyorum genelde. Boyunu ayarlamak için, siviti üzerine katlayabilmek için falan böyle. Üzerine sivit, spor ayakkabı kombini bu şekilde. Bir ceket. Yine bu aralar hava yine buna izin veriyor. Turuncu rengi çantayla da kombine biraz renk katmış olduk. Zaten ceketin böyle ipleri de turuncu olduğu için ona çok uyum sağlıyor. Bu şekilde görüntüsü. Şimdi botla görüntüsünü de gösterdim. Bu şekilde botla görüntüsü. Bu bej olanlarla açık renkli de güzel oldu. Böyle belini ayarlıyoruz. Montla görüntüsünü de göstermiş oldum. Bir tık daha açık bir renk. Aslında koyu renk bir mont olsa daha güzel olur bence. Onu da söylemiş olayım. Diğer botlarla görüntüsü de bu şekilde. Yine turuncu çanta. Sivit'in pantolon üstü görüntüsünü de böyle göstermiş olayım dedim. O botlarla ve bu botlarla görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten bu botu sonradan çok beğendim ben. Almak isterseniz aşağıya ben linkini koyacağım. Bakabilirsiniz. Biraz daha renkli bir kabanla da daha spor bir görünüm istedim bu kabanla özellikle. Bu şekilde görünüyor. Bu da son kombinimizdi. Şimdi kapanışa geçiyorsunuz. Ve videoyu burada kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kombinlerimi de görmüş oldunuz. Birkaç tane öneri de yapmış oldum size. Dediğim gibi bu bir kış alışverişi ve kombin videosuydu. Denemeli alışveriş, denemeli kombin videosu. Bu videomuz da bu şekildeydi. Eğer kanalımı sevdiyseniz mi? Beğendiyseniz. Ya neden konuşamıyorum? Eğer videoyu beğenmek isterseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kanalımız dediğim gibi yavaş yavaş büyümeye başladı. Sizleri sevdiğimi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.